Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Skibidi Tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Skibidi Tuvalet'in arkadaşlar 51. bölümü çıkmış. Ben de bu bölümü sizlerle beraber izlemek istedim. Kısa bir video olacak ama daha çok arkadaşlar bu şekilde her yeni bölüm çıktığında da beraber izlememizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen anında izleriz. Bu arada bir önceki videomuzda ne olmuştu? Bizim TV Man kameramanın arkadaşlar fabrikasına saldırı olmuştu. Ve bizim geçten arkadaşlar daha önce hiç görmediğimiz bir savaş makinemiz gelmişti ve bizi kurtarmıştı. Sanırım o savaş makinemiz de şu anda tek başına onlara saldırıyor arkadaşlar. Bakalım. Haydi hazır mısınız? Başlattım bakalım. Evet. Oy, lazer silahı falan atıyor. Güzel. Hepsinin işini bitiriyoruz. Sanırım şehri ele geçirmişler. Şehri kurtarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın orada. Aa, kurtuldu bak, o kurtuldu. Hop, balyozu kafasına geçiririm şimdi. Kendisini kafasını koruma yaptı ama yemezler. Oğlum fena bir savaş makinesi olduk. Oğlum iskeleti çıktı. Bu ne lan? Aha. Roket atanı çıktı bir de. Gel buraya bakayım. Gözlerini oyarız senin ha. Senin gözlerini oyarız. Hop, bunun da işini bitirdik. Vur, ver lazer silahını. Helal olsun sana be. Helal olsun sana be. Şehri kurtarıyoruz. Aa, işi bitmedi lan. Lan oğlum git lan. Ha, sifonu çek, sifonu çek. Bu güçlüymüş baya. Bu güçlüymüş baya. Tamam. Sifonu da çektik arkadaşlar. Heh, kameramanı da oraya koyduk. Okey işaretimizi alıyoruz. Okey. Ne oluyor? O ne lan? Sifon şey vardı orada. Pompa vardı. Aa, şu anda şeyler geliyor. Helikopterler geldi arkadaşlar. Vallahi helikopterler geldi. Bu videomuzun da burada sonuna geldik bu arada da. Çok oğlum zaman nasıl geçti hiç <laughs> anlamadım bile. Arkadaşlar yaklaşık 50 saniye bir dakikalık bir videoydu ama mükemmeldi. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok devamını gelmek istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. Bu savaş makinemizin karşısına kim bilir ne gelecek merak ediyoruz arkadaşlar. 52. bölümde görüşürüz.